Herkese merhaba. Bu ders paranazal sinüsleri anlatacağız. Paranazal sinüslerin kelime anlamına baktığımızda bakın para çevre demek, nazal burun demek, sinüs de boşluk demek. Burnun çevresindeki boşluklar anlamında bu isim verilmiştir. Bunların anatomik tanımına baktığımızda diyeceğiz ki burun boşluğunun yapısına katılan kemikler. Kimdir bunlar? Frontal kemik, sfenoidal kemik, etmoidal kemik, maksilla. Tabi bunlar dışında palatin kemik de katılır mı? Katılır. İşte birçok kemik de katılır ama paranazal sinüsle ilişkili olan bu ilk dört saydığımdır. Tekrarlıyorum: frontal kemik, sfenoidal kemik, etmoidal kemik ve maksilladır. İşte bu kemiklerin içerisinde bulunan dört çift boşluğa biz paranazal sinüs diyeceğiz. Bu boşlukların içi mukozayla kaplıdır. Yani burun mukozasıyla kaplıdır ve içi hava ile doludur. Hava ile doludur. Yine bu dört çift paranazal sinüsün şekil ve hacimleri şahıslar arasında farklılık göstermesine rağmen total paranazal sinüslerin hacimleri seksen cc kadardır. Bu sinüslerin fonksiyonlarına baktığımızda bakın bu sinüsler daha çok kafatasının ön tarafında lokalize olmuşlardır ve içi hava ile doludur dedik. Dolayısıyla başın ön ağırlığını ne yapmaktadırlar? Azaltmaktadırlar. Yine sesin rezonansını artırırlar. Bunun yanında yüze doğrudan gelen esintilere karşı tampon vazifesi görürler. Şu maddeye bir yıldız atın lütfen. Şimdi bakın şurada burun boşluğu var. Bu burun boşluğunun çevresinde bulunuyor paranazal sinüsler ve burun boşluğunun çevresinde önemli yapılar var. Mesela beyinle komşu, şurada gördüğümüz gözle komşu, dişlerle aşağıda komşu. Bu saydığım yapılar ani ısı değişimine karşı hassas yapılardır. Ve biz örnek olarak veriyorum. Bir kış günü sıcak evimizden ne yaptık? Dışarıya çıktık. Soğuk bir ortama çıktık. Aniden bir ne oldu? Isı değişimi oldu. Ve soluduğumuz hava nereden geçecek? Burnumuzdan geçecek. Ve bu burun kimlerle komşuydu? Biraz önce saydığım yapılarla beyin, göz şurada, şurada dişlerle komşu. İşte bunlar ani ısı değişimine hassastır. Bu ani ısı değişiminden korumak için bu e, yapıları paranazal sinüsler fonksiyon görür. Bakın şurada paranazal sinüsler beyni ne yapmış? Kuşatmış. Yine bakın burada göz var. Burada burun boşluğunun işte e, sinüs maxillaris'in, özür dilerim. Neyi var? E, sinüs maxillaris'in içini görüyorsunuz. Burun boşluğunun dış duvarı var şurada. E, dolayısıyla buradaki gözü korumak için ne yapmışlardır? Bir e, bariyer oluşturmuş. Aşağıdaki dişleri korumak için bir bariyer oluşturmuşlardır bunlar. E, yani nazal sinüsler ne yapacaktır? Ani ısı değişiminden e, koruyacaklardır çevresindeki yapıları. Bunun dışında solunum havasının nem ve ısısının ayarlanmasında da fonksiyonu vardır.
Şimdi bu sinüslere tek tek baktığımızda ilki sinüs frontalis. Bunlar frontal kemikte bulunur. Bakın frontal kemikte arcus superciliaris'lerin derinindedir. Arcus superciliaris dediğimiz nedir? Kaş kavsidir. Silya e, kirpik demek, süpersilya kirpiğin üstünde kaş, arcus da kavis. Kaş kavsi anlamında bu isim verilmiştir. Kaş kavsinin derininde bulunacaktır. Bakın kaş kavsi burada, bunun derininde bulunacaktır. Ve bu iki adettir. Bu iki sinüs frontalis birbirinden bir bölme ile ayrılacaktır. Bu bölmeye septum intersinuale frontale diyeceğiz. Bakın septum bölme, duvar demek. Inter arası, sinuale frontale de sinüs frontalis'i kastetmiş. Çekimlenmiş bir vaziyette. Sinüs frontalisler arasındaki bölme, duvar anlamında bu isim verilmiş. Septum intersinuale frontale ile birbirlerinden ayrılacaklardır. Bunun kanalına biz e, ductus nasofrontalis diyeceğiz. Frontal kemik ve burun arasında uzandığı için bu isim verilmiş. Ductus da kanal demek. Ductus nasofrontalis ismini vereceğiz. Bu ductus nasofrontalis şurada gördüğümüz meatus nasi medius'a ne yapacaktır? Açılacaktır. Aynı zamanda bu yeni doğanda bulunmayacaktır. Sinüs frontalis yeni doğanda bulunmayacaktır. Sinüs sphenoidalis'e baktığımızda bu da sfenoidal kemiğin korpusunda yerleşmiş bir sinüstür. Yine burada da bir septum vardır. Bakın artık kaptınız olayı. Ne diyeceğiz buradaki septuma? Septum intersinuale sphenoidale diyeceğiz. Septum intersinuale, intersinuale sphenoidale ile birbirlerinden ayrılmışlardır. Bunun açıklığına da apertura sinüs sphenoidalis diyeceğiz. Apertura açıklık demek. Sinüs sphenoidalis'in açıklığı anlamında bu isim verilmiştir. Apertura sinüs sphenoidalis. Bu apertura sinüs sphenoidalis nereye açılacaktır? Recessus sphenoethmoidalis açılacaktır. Bakın şurada etmoidal kemik var. Burada sphenoidal kemik var. İkisi arasında oluşan şuradaki çıkmaza recessus sphenoethmoidalis diyoruz. Yine recessus sphenoethmoidalis'i görüyorsunuz. Bu sinüs sphenoidalis'in komşulukları vardır. Bunlar önemlidir. Bakın şurada sinüs sphenoidalis'i görüyorsunuz. Yine şurada sinüs sphenoidalis var. Bakın burada recessus sphenoethmoidalis var. Onun dışında bu sinüs sphenoidalis'in komşuluklarına baktığımızda bunun duvarları ince olduğu için komşulukları önemli. Şurada e, fossa hipofiziyalis'e oturan e, hipofiz bezi vardır. Şurada hipofiz bezini görüyorsunuz. Onun dışında yine bakın buradaki şekli yorumlarsak şuradan fossa hipofiziyalis'ten kesmişler. Nasıl kesmişler? Ön arka parça olmak üzere kesmişler. Arka parçasını atmışlar ve ön parçasını inceliyoruz bu görselde. Arka ön parçasına arkadan bakıyoruz. Burada sinüs sphenoidalesler var. Şurada hipofiz bezi var. Yine hipofiz bezinin bunun üstünde ön tarafında ne var? Nervus opticus var. Yine bakın sinüs sphenoidalis'in yan taraflarında duramater sinüsü olan sinüs cavernosus var. Sinüs cavernosus şuradaki mavilikler. Yine bu sinüs cavernosus içerisinde arteria carotis interna ile e, kafa çiftleri vardır. Kranyal sinirler vardır. Ama bazıları tabi. Bunların nörokomitesinde yine detaylı olarak anlatılacaktır.
Ee, Cellula ethmoidalis'e baktığımızda etmoidal kemiğin labyrinthus ethmoidalis'inde bulunur. Bunları kemik komitesinde de yine detaylı olarak anlatmıştık. Biliyorsunuz etmoidal kemiğin şu yanlardaki e, yapılarına labyrinthus ethmoidalis diyorduk. Labirent şekilli olduk, oldukları için. Bu labyrinthus ethmoidalis'te küçük küçük hücreler, boşluklar vardır. Onun için biz bunlara cellula ethmoidalis diyoruz. Cellula ne? Hücre demek. Ee, bu Cellula ethmoidaleslerin komşuluklarına baktığımızda bakın cellula ethmoidalesleri görüyorsunuz. Bakın dış tarafta kimle komşudur? Orbitayla, göz çukuruyla komşudur. İç tarafta burun boşluğuyla komşudur. Yine yukarıda lamina cribrosa aracılığıyla fossa cranii anteriorla, dolayısıyla beyinle komşudur. Aşağı tarafta e, yine burun boşluğuyla komşuluğu var. Bakın yine fossa cranii anterior aracılığıyla beyinle komşu. Şurada gördüğünüz şeyler. Yine bakın şurada cellula ethmoidalesler var. Etmoidal kemiğin labyrinthus ethmoidalis'i. Bunun dış tarafı orbita ile iç tarafı burun boşluğuyla komşudur. Bu cellula ethmoidalesleri biz üç gruba ayırıyoruz. Ön, orta ve arka olmak üzere. Tabi buradaki sınırlar kesin değildir. O sadece e, hayali veya tahmini sınırlardır diyelim. Ön gruba cellula ethmoidales anterius diyeceğiz. Orta gruba cellula ethmoidales medius diyeceğiz. Arka gruba ise cellula ethmoidalis posterior diyeceğiz. Bakın şurada ön grup var. Cellula ethmoidales anterior. Orta grup cellula ethmoidales media. Arka grup ise cellula ethmoidales posterior olarak isimlendirilir. Buradaki ön grup ve orta grup yani cellula ethmoidales anterius ve medii concha nasalis medius'un altındaki meatus nasi medius dediğimiz geçide açılır. Cellula ethmoidalis posterior yani arka grup ise meatus nasi superior'a açılmaktadır. Bu meatus nasi superior kimin altında? Concha nasalis superior'un altındaki geçittir. Sinüs maxillaris'e baktığımızda bu paranazal sinüslerin en büyüğü olup maksillanın gövdesinde bulunmaktadır. Bakın yine burada sinüs maxillaris'i görüyorsunuz. Bunun üst duvarı orbita ile komşudur. Alt duvarını kim yapar? Processus alveolaris dediğimiz dişlerin e, oturduğu çıkıntı yapar. Processus alveolaris yapar. Ve bu processus alveolaris birinci ve ikinci molar diş hizasında bu iki işte bir ve ikinci molar dişlerin kökleri bu sinüs maxillaris içerisinde bir çıkıntı oluşturur. Sinüs maxillaris nereye açılır dersek meatus nasi medius açılır. Açıklığına ne deriz? Ostium sinus maxillaris denir. Bakın şurada ostium sinus maxillaris'in bazı kısımlarını görüyorsunuz. İşte bu meatus nasi medius'a hiatus semilunaris aracılığıyla açılmaktadır. Yine bakın şurada sinüs maxillaris'e ait e, ne var? Kısım var.
Burada bakın sinüslere bir tekrar yapalım. Şurada gördüğümüz frontal sinüs var. Bu nereye açılıyor? Meatus nasi medius'a. Yine şurada gördüğümüz cellula ethmoidales'ler var. Bunlar nereye açılıyor? Ee, yine meatus nasi medius'a. Ama hangileri? Ön ve orta gruplar. Şurada gördüğümüz cellula ethmoidale, e, özür dilerim. Sinüs maxillaris yine meatus nasi medius açılıyor. Şurada gördüğümüz cellula ethmoidales posterior nereye açılacak? Meatus nasi superior açılacak. Şurada gördüğümüz sinüs sphenoidalis nereye açılacak? Recessus sphenoethmoidalis açılacak. Bunların dışında bir de meatus nasi inferior'a açılan gözyaşı kesesinin kanalı vardır. Bu kanala da ductus nasolacrimalis diyoruz. Paranazal sinüslerin beslenmesine baktığımızda bakın sinüs frontalis'i şurada görüyoruz. Bunun beslenmesini sağlayan arteria supraorbitalis ise şurada gördüğümüz arteria ethmoidalis anterior tarafından beslenmektedir. Cellula ethmoidalesler arteria ethmoidalis anterior, arteria ethmoidalis posterior ve arteria sphenopalatinadan beslenmektedir. Bu arteria sphenopalatina arteria maxillaris'in bir dalıdır. Bu foramen sphenopalatinum'dan geçerek arteria maxillaris, arteria sphenopalatina ismini almaktadır. Yine sinüs sphenoidalis'in beslenmesine baktığımızda arteria ethmoidalis posterior tarafından beslenmektedir. Bunun dışında sinüs maxillaris, arteria infraorbitalis, arteria palatina major tarafından ne yapıyor? Besleniyor. Bunun dışında bir de arteria facialis var beslenmesinde. Şimdi bunların venleri de aslında arterleri gibi ufak bir farklılık var. Sinüs frontalis'in venlerine baktığımızda vena supraorbitalis vena ve vena ophthalmica superior drenajını, ven drenajını yapmaktadır. Bakın aslında arterleri de yine arteria supraorbitalis vardı. Arteria supraorbitalis vardı. Bunun dışında bir de arteria ethmoidalis anterior vardı. Aslında e, veni de vena ethmoidalis anterior'u da dahil edebilir miyiz? Edebiliriz. Bunun dışında şurada gördüklerimizin tamamı arterler gibidir. Ee, ben burada tek tek saymayacağım yine ama sadece venlerin konumunu göstereceğim. Şurada vena ethmoidalis anterior var. Şurada vena ethmoidalis posterior var. Şurada vena sphenopalatina, vena e, palatinus major var şurada. Bunun dışında vena infraorbitalis'i de görüyorsunuz. Bunlar yine sinüslerin neyini? Ven drenajını yapmaktadır. Lenf drenajına baktığımızda bakın paranazal sinüsleri ön ve arka grup olmak üzere ayırırsak ön gruptakiler nodi lenfatici submandibulares'e ne yapmaktadır? Dren olmaktadır. Arka gruptakiler ise nodi lenfatici retropharyngealis'e dren olur. Şimdi bunlara detaylı olarak bakalım. Ön gruptan kastım kimlerdir? Sinüs frontalis, sinüs maxillaris ve cellula ethmoidalis'in ön ve orta grubu nodi lenfatici submandibulare'ye dren olur. Bakın submandibulare, mandibulanın aşağısındaki nodi lenfatici lenf nodları nodi lenfatici submandibulares'e dren olur.
Arka grup paranazal sinüslere baktığımızda cellula ethmoidales'in arka grubuyla sinus sphenoidales arka grup paranazal sinüs olarak nitelendirebiliriz. Bunlar da nodi lymphatici retropharyngealis'e drene olmaktadır. Bakın faringeal ne demek? Yutak demek. Şurada yutak var. Retro geri demek. Yutağın gerisindeki lenf nodları şu iki tanesi nodi lymphatici retropharyngealis olarak isimlendirilir. Bunların dışında bir genel bilgi olsun. Şurada vena jugularis interna var. Bu vena jugularis interna'nın çevresindeki lenf nodlarını görüyorsunuz. Bunlar da boyun derin lenf nodları olarak isimlendirilmektedir. Paranazal sinüslerin sinirlerine baktığımızda bakın şurada nervus tri-, trigeminus var. üç yüz sinir diyoruz. Niçin üç yüz sinir diyoruz? Çünkü bunun üç tane dalı var. Bundan dolayı üç yüz sinir diyoruz. Bu nervus trigeminus ganglion trigeminale'nin ön kenarında üç dala ayrılıyor. Nervus ophthalmicus, nervus maxillaris, nervus mandibularis olmak üzere. Tabi bunların da çeşitli dalları var. Mesela şurada nervus ophthalmicus yine üç dala ayrılacak. Nervus nasociliaris gibi gibi. Ee, çok detay onlar nörokomitesinde anlatılacaktır. Neyse, bu nervus ophthalmicus'un dallarından çıkan dallar işte nervus supraorbitalis, nervus ethmoidalis anterior, nervus ethmoidalis posterior ne yapacaktır? Sinüsleri besleyecektir. Yine sinüs ma-, e, şey nervus maxillaris'i görüyorsunuz. Bu nervus maxillaris'in dallarından olan nervus alveolaris superior, nervus infraorbitalis ne yapacaktır? Yine sinüsleri besleyecektir. Şimdi detaylı olarak hangi sinüsü hangi, özür dilerim, besleyecektir dedim. İnnerve edecektir. Ee, hangi sinüsü hangi siniri innerve ediyor? Detaylı olarak baktığımızda bakın sinüs frontalis, şurada gördüğümüz sinüs frontalis sin-, nervus in-, supraorbitalis tarafından innerve olmaktadır. Cellula ethmoidales'ler, nervus ethmoidalis anterior, nervus ethmoidalis posterior ve ganglion pterygopalatinum'dan gelen dallar tarafından innerve olmaktadır. Sinüs sphenoidalis, ganglion, e, trigem, e, ganglion pterygopalatinum'dan gelen dallarla nervus ethmoidalis posterior'dan gelen dallar tarafından innerve olmaktadır. Sinüs maxillaris, bakın şurada sinüs maxillaris var. Bu nervus infraorbitalis'ten gelen dallar ve nervus alveolaris superior tarafından ne yapılmaktadır? İnnerve edilmektedir. Şimdi e, paranazal sinüslerle ilgili kliniğe baktığımızda üst solunum yolları infeksiyonlarında bu sinüsler de etkilenebilir. Bu sinüslerin infeksiyonuna sinüzit deriz. Sinüzit. Bu sinüzitler baş ağrılarına neden olabilir. Örneğin frontal sinüsü görüyorsunuz şurada. Frontal sinüs neredeydi? Arcus superciliaris'lerin yani kaşların derinindeydi. Dolayısıyla bunun şeyinde infeksiyonunda, frontal sinüsün infeksiyonunda kaşların iç kısmında ağrı hissedilir. Veya etmoidal sinüsün infeksiyonunda, sinüzitinde gözün iç tarafında ağrı hissedilebilir. Yine eğer sinüslerimiz infeksiyona uğramışsa, yani sinüzit oluşmuşsa bu sinüslere palpasyon yaptığımızda ağrı hissedilmektedir.
Biz ne dedik? Sinüslerin içi hava ile doludur dedik. Dolayısıyla X ışınları buradan kolaylıkla geçmektedir. Mesela şurada sağlıklı bir sinüs var. X ışınları kolaylıkla geçmiş ve siyah bir zemin oluşmuş. Şurada görüyoruz. Ama e, sinüzit vakalarında içi ne yapacaktır? İltihapla dolu olduğu için radyo opasite gösterecektir. Dolayısıyla X ışını geçemeyecektir. Bakın burada sinüs maxillaris selüle etmoidalesler ne yapmış? Dolmuş ve radyo opasite göstermiş. İşte burada e, görüntülemede bu şekilde ayrıt ediliyor. Yine bu sinüslerin e, drenajı tıkanır ise, burun boşluğuna açılan kanalları tıkanırsa bu sinüslerin infeksiyonları çevredeki oluşumlara ne yapılabilir? Yayılabilir. Bu da istenmeyen durumlardır. Mesela örnek olarak verelim. Şurada sinüs maxillaris'i görüyorsunuz. Bu aşağıda dişlerle komşu. Sinüs maxillaris'in infeksiyonunda dişler ne yapabilir? Diş infeksiyonları karşımıza çıkabilir. Dişler etkilenebilir. Bunun dışında tam tersi de olabilir. Uzun süreli diş infeksiyonlarında bu sinüs maxillaris infeksiyonu uğrayabilir. Yani sinüzit oluşabilir. Sinüzit oluşumunu etkileyen faktörlere baktığımızda üst solunum yolu infeksiyonlarından olabilir sinüzit. Alerjik rhinitis dediğimiz alerjiye bağlı olarak burun mukozasındaki infeksiyon, burun mukozasındaki şişlik alerjik rhinitis olarak isimlendirilir. Buna bağlı olarak sinüzit oluşabilir. Yine bakın biraz önce dedim, diş infeksiyonları ve dişlerle ilgili travmalar sinüzit oluşumunu etkileyen faktörlerdendir. Özellikle toplumumuzda bu çok sık görülmektedir. Buraya bir yıldız atın lütfen. Bunun dışında nazotrakeal ve nazogastrik tüplerde yine sinüzit oluşumunu etkileyen faktörlerdendir. Ee, böylelikle dersi bitirdik. Bunlar kullandığım kaynaklardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.